Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. İnnehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, kainatı yoktan var eden alemlerin yüce Rabbi Mevla-i Zülcelal'imize sonsuz derecede yaratmış olduğu zerreler, küreler adedince hamdü senalar ediyoruz. Güzel Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de aynı derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere güzel günler bahşediyor. Recep ayı derken sonuna doğru hemen hemen geliyoruz kardeşlerim işte. Ve ardından Recep, Şaban, Ramazan derken o güzel Ramazan ayını idrak edip günahlardan arınmayı, cennet ve cemal ilahinin eşsiz esrarına ve güzelliklerine nail olmayı Rabbimiz Celle Celaluhu hepimize nasip ve müyesser kılsın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar versin. Ümmeti Muhammed için nice güzellikler ihsan eylesin. Memleketimizi ve İslam alemini her türlü felaketlerden muhafaza eylesin. Bizden önce vefat etmiş olan cümle geçmişlerimizin, tanıdık dost, ahbap hocalarımızın da ruhlarını Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri şad eylesin, kabirlerini cennet mekanı eylesin. Bizlere de son nefesimizde kelime-i şehadetlerle cennet ve cemal ilahisine mazhar olmayı nasip ve müyesser kılsın. Kardeşlerim, İsra ve Miraç mucizesi bizim güzel kandillerimizden değer verdiğimiz, önem verdiğimiz, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ında zaten İsra'sını zikretmiş olduğu, Miraç içinde ayetlerinde belirtmiş olduğu o hakikatler zincirinin, o mana ikliminin güzel bir gecesidir, kandilidir, mucizesidir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in. Ve aynı zamanda bu güzel mucize bizlere Mescid-i Aksa'nın da ehemmiyetini gösteriyor.
Çünkü Mescid-i Aksa ilk zamanlarda Müslümanların kıblesi olarak da vazife yapmış olan kutsal bir mekan ve aynı zamanda Allah Resulü'nün gidilmesi için tavsiye etmiş oldukları, seyahat için, ziyaret için tavsiye etmiş oldukları güzel bir mekan. Tabii ki peygamberlerin mekanı, Cenab-ı Hakk'ın değer verdiği bir güzel mekan. Onu da zaten ayeti kerimesinde net bir şekilde anlıyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Öyle buyuruyor kardeşlerim, kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için. Kulu Muhammed'i, kulunu Muhammed'ini bir gece Mescid-i Haram'dan alıp, Kabe-i Muazzama'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir, ne büyüktür. Evet, çevresini mübarek kılmış olduğumuz o Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir, ne güzeldir. Şüphesiz ki o her şeyi görendir, bilendir, hakkıyla işitendir, haberdar olandır. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Resulü müşriklerin ezasından çok bunalmıştı hakikaten. Sıkıntı duymuştu, ızdırap çekiyor idi. İşte o haliyle geldi bir gün Kabe-i Muazzama'ya yaslandı. Hatim kısmında bir rivayette de Hicr denilen o küçük duvarla çevrili şu anda. O bölümde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kabe'ye yaslanmış bir şekilde dinleniyordu, Rabbine halini arz ediyordu. Müminler olarak, Müslümanlar olarak, kendisi olarak, aile efradı olarak çok sıkıntılar çekmişlerdi. Hani müşrikler Ebu Talib'e gelip de artık yeğenine söyle en kıymetli malları verelim, Mekke'nin reisi yapalım, en kıymetli, en güzel kadınları verelim, bıraksın bu davasını deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sağ elime güneşi, sol elime de ayı verecek olsalar ben bu davadan asla vazgeçmem ya ammi diyordu, ya amca diyordu. Ya Rabbim bunu benimle başarıya ulaştırır ya da ben bununla, bunun yolunda ölür giderim diyorlardı. Şehit olurum diyorlardı. Kainatın serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, kafirler çok eziyet ve sıkıntılar yaptılar, ızdıraplar çektirdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de işte bundan dolayı Kabe-i Muazzama'ya gitti, yaslandı, Rabbine halini arz ediyordu. Cenab-ı Hak da Habibi Edibini bu sıkıntıdan huzura ulaştırmak için Dertlerine derman olmak için, cemalini seyrettirmek için, semalara almak için, oralardaki o eşsizlikleri, güzellikleri, ibretamiz hadiseleri göstermek için evet Cibril'i gönderdi kardeşler. Hazreti Cebrail aleyhisselam geldi. Uykuyla uyanıklık arasındaydım diyor bir rivayette kardeşlerim. Ama hepsini tabii ki artık bundan sonra tamamen her şey gözleri açık, rahat bir şekilde anlıyor, görüyor, biliyor. Cebrail aleyhisselam geliyor kardeşlerim. Kalbimi yardı diyor. Göğsümü yardı diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalbimi de çıkardı diyor. Yıkadı diyor. Boğazın çukurundan kıl biten yerine kadar açtıktan sonra Allah'ın Resulü'nün vücudundan kalbini çıkarıyor. Orayı çıkardıktan sonra içerisi iman ve hikmetle dolu olan bir kap getirildi. Kalbim çıkarıldı, zemzem ile yıkandı. Sonra içerisi imanla doldurulup yeniden kalbim yerine yerleştirildi. Daha sonra Burak getirildi, Burak. Evet, hadislerde attan küçük, merkepten büyük, orta halli bir hayvan olduğu da zikredilir kardeşlerim. Burak'a Cibril Aleyhisselam'la birlikte binerler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor ki, gözümüz nereyi görüyorsa Burak'ın ayakları, ön ayakları oraya varıyor, arka ayakları da oraya ulaşıyordu diyor. Bu kadar hızlı bir şekilde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ulaştık. Vardık ki orada peygamberler toplanmışlar. Onlara ben imam oldum, iki rekat namaz kıldırdım diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, çevresi mübarek olan Mescid-i Aksa, Beytül Makdis kıymetli kardeşlerim. Sonra Miraç hadisesi başlıyor. İşte orada Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o göğe çıkarken hani Miraç diyoruz biz, asansör gibi bir şey kardeşlerim. Bunu öyle izah ediyorlar, öyle anlatıyorlar, öyle bir aletle çıktığını kainatın serverinin anlıyoruz. Ama şimdi çok rahat anlıyoruz. Çünkü füzeler var, ta aya çıkıyorlar insanlar, nelerle nelerle çıkıyorlar, asansörler zaten her tarafta var derken çok rahat bir şekilde bunu şu anda biz anlamış oluyoruz elhamdülillahi teala. Ve biliyorsunuz ki son olarak bir taşa basmış. Taş arkasından gelmek istemiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Mescid-i Aksa'yı görenler bilirler. O taşın altı boş kardeşler.
Evet, onun için sen dur demek suretiyle Allah'ın Resulü kendileri mübarek çıkıyorlar. Ama Cebrail Aleyhisselam da yanında kardeşlerim. Ve ilk semaya vardıkları zaman, sema katına vardıkları zaman Cibril Aleyhisselam'ın selamı, o semanın bekçisine selamı var. Yanındaki kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peki onun Cibril, Cibril Aleyhisselam'a hitap ediyor bekçi. Onun yani Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gökyüzüne, semaya, sidre-i müntehaya, daha ötesine çıkıp Rabbi ile mülaki olmasının vakti geldi mi? Meleğin sorusuna bakın. Bilgisi var. Geldi diyor Cebrail Aleyhisselam. Kapı açılıyor ve giriyor kardeşlerim. Böyle kapılardan girdikçe Hazreti Adem Aleyhisselam biliyorsunuz yedi kat sema. Hazreti Adem Aleyhisselam'la karşılaşıyor. Yahya ve İsa Aleyhisselam'la karşılaşıyor. Her kapıda böyle muhabbetler, selamlaşmalar mümin kardeşlerim. Hoş geldin ey evlat, hoş geldin kıymetli peygamber. Peygamberlerin tavrı, hareketi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güzel karşılamalar, muhabbetler, sevgiler, böyle güzel güzel hal ve durumlar kardeşlerim. Bu güzel bir alem tabii ki, bambaşka bir alem. Kişi göze güzel bir rüya görüyor da onun etkisinden kurtulamıyor. Yıllar sonra onu anlattıkça zevk alıyor, huzur duyuyor, muhabbet duyuyor. Şimdi Allah Resulü'nün bedenen ve ruhen çıkmış olduğu bu sema kapılarının açılması, peygamberlerle görüşmesi, daha sonra üçüncü semada kardeşlerim Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la görüşmesi, sonra Hazreti İdris, Hazreti Harun, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la görüşmesi, ey oğul hoş geldin diyerek tebrik etmesi, onun çok çok önemli bir hadise mümin kardeşlerim. Sonra Sidre-i Münteha'ya varırlar. Sidre-i Münteha'da mümin kardeşlerim artık dünyanın sonu. Orada bir ağaç var, o işte bitiyor. O işaret oluyor kıymetli müminler. Oradan tabii ki Cebrail Aleyhisselam ileriye gidemiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ileriye atılıyor. Bir bakıyor ki Cibril yanında yok. Ey Cibril karındaşım, neredesin sen? Niye gelmedin yanıma? Ben buradan bir adım daha atacak olursam hak nuru ile, nuru hak ile yanarım ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yanarsan ben Rabbimin nuruyla yanayım diyerek ileri atılır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıymetli kardeşlerim.
Ve Rabbine doğru gider. Necm suresinde bunlar anlatılırken gözü hiçbir şeye kaymadan, oradaki etrafa şuraya bakmadan Rabbinin huzuruna, Rabbinin cemaline doğru yol alır. Manevi bir alem. Anlatması mümkün değil bunu mümin kardeşlerim. Dedim ya, rüyada bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görsek, Rabbim göstersin, gerçeğimi görmüş olursunuz diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ne kadar etkileniriz. Yıllar sonra anlatsak titreriz adeta. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Resulü, Habibim dediği Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine mülaki oluyor. Rabbinin cemalini seyrediyor. Gözü hiçbir yere kaymadan Rabbine bakıyor mümin kardeşler. İşte orada çok güzel hadiseler oluyor müminler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Ya bütün güzel işler, bütün övgüler, bütün dualar, bütün hürmetler, bütün ibadet, taat, kulluk, hamd ve sana sana aittir ya Rabbi, Allah'a aittir. Peygamberimizin Cenab-ı Hakk'ı bu övgüsüne karşılık Rabbimiz de hemen beyan buyurur. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Aman ya Rabbi. Yani namazımız Miraç ya kardeşlerim. Hep tahiyyatı okuyoruz ya oturuşlarda. İşte bunları düşüneceğiz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, ey Nebim, ey Muhammed'im, ey Habibim, Allah'ın yani benim selamım, rahmetim, bereketim de senin üzerine olsun. Habibini Habib yapan, sevgili yapan, kıymetli yapan şu durumu kardeşlerim bakın. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ım senin senin selamın, rahmetin, bereketin benim üzerime olduğu gibi senin benim ümmetimden salih kullarının üzerine de olsun Allah. Bizi unutmuyor, sizi unutmuyor, ümmeti unutmuyor kardeşlerim. Sadece kendisini almıyor selam. Esselamu aleyna, evet benim üzerime olduğu gibi senin salih kullarının üzerinde, üzerinde de olsun. Derken melekler tabii ki bu muhabbete şahit oluyorlar. Duyuyorlar, işitiyorlar kardeşlerim ve diyorlar ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Haydi bir daha beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve peygamberidir. Ne kadar güzel. Kıymetli kardeşlerim, ne kadar eşsiz gördüğünüz gibi onun için tahiyyatımız bizim miraç oluyor. Namazımız miraç oluyor. Allah bu neşeyi, bu muhabbeti, bu sevgiyi, bu aşkı, bu şevki hepimize ne versin namazlarda. Onu severek, aşkla, muhabbetle yerine getirmeyi ve gözyaşı dökebilmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin. Rabbimiz Celle Celaluhu o muhabbetten sonra tabii ki beş vakit namaz emreder. Hani elli vakitte Musa Aleyhisselam'ı gördükçe beşe inmiş falan. Ha bunun hikmeti şu. Her bir vakte on vakit sevabı veriliyor kardeşler. Yani beş vakit kılınca elli vakit, elli vakit kılmış oluyoruz. Bire on. Evet. Onun için men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha ayetinde de Cenab-ı Hak bir iyiliğe karşılık on sevap veririm buyuruyor. Kardeşlerim, sonrasında bakıyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın müjdesi var. Cenab-ı Hakk'ın müjdesi ümmetinden şirk koşmayanların, bana ve sana iman edip şirk koşmayanların sonuçta cennete gideceğinin müjdesini veriyor. Rabbine ve Resulüne inandıktan sonra günahkar, hatalı, yanlış yapar. Ha azab varsa çeker ama sonuçta cennete gidecektir. Şirk ehli olmadıkça, eş koşan olmadıkça, Kul huvallahu ehad hakikatine inandıkça, kelime-i şehadete inandıkça Cenab-ı Hak lütfedecek ki cennete gidecek kardeşlerim. O kardeşimiz. Tamam. O insanımız, o müminimiz, Cenab-ı Hakk'ın bize, her birimize bu bir müjdesi. Bir de Bakara suresinin son iki ayeti ki Amener Resulü diyebildiğimiz ayetler çok güzel dualarıyla, her şeyiyle bir bambaşka sevgili kardeşler. Allah'ın lütuf ve ihsanı o gün Habibine böyle ulaşmış oluyor elhamdülillahi teala kıymetli kardeşler. Biliyorsunuz ki Ertesi gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlatınca müşrikler hemen bayram ediyorlar. Böyle bir şey olur mu falan diye ve bize ispat et diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beni sıkıştırdılar diyor. Ben de Hicr'de doğruldum Kabe'nin yanında. Beyt-il Makdis'i Cenab-ı Hak bana gösterdi. Her şeyini anlatıverdim. Birer birer haber verince onlar pek bir şey diyemediler. Ama içinde şüphesi olanlara sıkıntı tabii ki. Hazreti Ebu Bekir'e koşar derler ki radıyallahu anh'a, ya Ebu Bekir, senin dostun, arkadaşın bu gece işte Beyt-i Makdis'e gitmiş, Mescid-i Aksa'ya, gökyüzüne çıkmış. Böyle bir şeye sen inanır mısın? Rabbi ile görüşmüş. O söylediyse doğru söyler der ve Sıddık lakabını alıverir mümin kardeşlerim. Orada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz. Peygamberimiz tabii ki çok şeyler görmüş. Yani bir, bir grup gördüm diyor. Bakır tırnakları var, yüzlerini falan böyle. Ne yapıyorlar? Tırmalıyorlar. Bunlar kim? Ey Cibril kardeşim deyince bunlar insanların gıybetini yapanlar, insanların şahsiyetine saldıranlar diyor kardeşlerim. Başı ezilen gördüm mesela diyor. İşte namaza ehemmiyet vermeyenler. Benzer faiz yiyenleri görmüş Efendimiz çok dehşetli bir şekilde. Zina yapanları görmüş bir fırının içerisinde yanıp yanıp böyle kalktıklarını. Bunlar çok ibretli. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim Miraç'ta gördükleri bizlere hakikaten korku veren, dehşet veren manzaralar var. Ama güzel manzaralar da var tabii ki. Onun için mümkünse Allah Resulü'nün bu uzun hadislerini eserlerden, hadis eserlerinden okumakta fayda var mümin kardeşlerim. Cenab-ı Hak hepimize o güzelliği nasip ve müyesser kılsın diye Cenab-ı Hakk'a dua ve niyaz içerisinde olalım mümin kardeşlerim inşallah Teala. Rabbimiz, Rabbimizin bizlere böyle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi sıddık halini versin. Çok güzel değil mi? Hemen iman ediveriyoruz elhamdülillah. Bazıları bunlar olur mu olmaz mı hala düşünebilen insanlar çıkabilir ama öyle ki ilim ne kadar ileri gitmiş, neler var, neler var, neler var. Bugün aya çıkılıyor değil mi? Hadiseler var, yaşananlar var, yapılan savaşlarda füzeler, şunlar bunlar derken Allah dilerse tabii ki kullarına böyle güzelliklerde, mucizelerde bahşediyor peygamberlerine ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miraç mucizeleri bu yönleriyle çok başka mümin kardeşlerim. Rabbimiz bizlere her namazı güzel bir şekilde miracı düşünerek kılabilmeyi nasip ve müyesser kılsın diye Allah-u Zülcelal'imize çok çok dua edelim mümin kardeşlerim. Onun için insan Rabbinin sevgisini, muhabbetini, aşkını, şevkini özünde duyacak, onun rızasını düşünerek hareket edecek, ona kul olma çabası içerisinde olacak ki yarın Rabbinin cemalini görebilmiş olsun. İnsanın en büyük kazancı nedir? Allah'ı görmektir. Allah'ın bizi sevmesidir. Onun için bizim duamızı hatırlayacak olursak kardeşlerim, görüştüğümüz zaman kardeşlerimize Allah seni sevsin, Allah sizi sevsin duası müthiş bir dua hakikaten. Bu dua ile birlikte mümin kul ne yapar? Ha, güzel bir şekilde yaşama çabası içerisinde olur mümin kardeşlerim. Ve Cenab-ı Hakk'a gönül verir, rızasını ister, muhabbetiyle yanar, gözyaşı döker, ağlar. Cenab-ı Hak da o sevgisini, muhabbetini bahşeder inşallah Teala. Onun için sevelim, sevilelim demiş Yunus Emre. Ne kadar güzel değil mi? Allah bizleri sevsin, muhabbetine erdirsin, aşk ve şevkini ihsan eylesin. Sev ya Rabbi, sevdir ya Rabbi diye dua etmişler büyüklerimiz değil mi? Sev ya Rabbi, sevdir ya Rabbi diye dua etmek ne kadar güzel. Onun için bir mümin kardeşimizi sevdiğimiz zaman da Allah için ben seni seviyorum diye ona söyleyeceğiz. Allah da seni sevsin diyecek tabii o kardeşimiz de. Böylelikle güzel bir kazanca ulaşmış olacağız. Rabbim inşallahü Teala gecemizden müstefid olmayı nasip ve müyesser kılsın mümin kardeşlerim. O güzellikleri yaşayıp o güzelliklerle, o manevi muhabbetlerle Cenab-ı Hakk'a kavuşmayı, Rabbimizin cennet ve cemali ilahisine mazhar olmayı Allah'ımız hepimize nasip ve müyesser kılsın. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.